On beş mi şu anda? Normalde kaç kilo çalışıyor burada?
İstanbul Ziraat Merkezi burada hesap açtı. Ha burada şimdi. Burada şimdi. Tamam. Bir araştırayım bakayım. Tamam. Yeni biliyorum. Tabii onu diyorum işte. Vergi numarası var. Sebebi mutlaka bir sebebi vardır da o sebebi öğrenmek lazım. Tamam. Vergi numarası burada destek açtım. Evet, esasen e, futbol ve özellikle kadın futbolu e, ciddi bir ivme yakaladığı dönemde e, bu pandemi süreciyle karşılaşmış olduk. Bu pandemi birçok sektörü etkilediği gibi spor camiasını da etkilemiş oldu. E, tabii çok kısa bir süreye indirgenmesi e, gerek futbolcularda gerekse hazırlık aşamalarında e, bir takım e, yetişememeler ya da uyuşmazlıklara sebep olsa da netice itibariyle Türkiye Futbol Federasyonu vermiş olduğu karara hepimiz uymakla yükümlüyüz. Ee, ben başarılı, iyi bir süreç geçeceğine inanıyorum. Ee, kısa vadede olsa da, kısa vadeli bir süreç olsa bile e, en azından e, sürecin tamamlanması adına, e, Avrupa'da da bir temsiliyetin alınması adına e, çok da olumsuz görmüyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Başarılı olacağımızı düşünüyoruz. E, kaliteli ve e, önemli takımlar var. Rakiplerimiz de gerçekten e, başarılı spor kulüpleri. E, olumlu olumsuzluklara rağmen iyi bir süreç geçeceğini düşünüyorum. İddiamızı sürdürüyoruz. E, zaten birkaç seri e, baş var. Dört grup oluştu. E, dört grubun seri başları var. Bir tanesi de biziz. Ee, yine muhtemeldir ki e, benzer bir süreçte geçecektir. Şöyle, e, tabii ki zorlanıyor. E, çünkü işte bazı gelir imkanları e, bu süreçte e, kapandı. İşte halı saha işletiliyordu e, ama halı sahalar uzun bir süre kapalı kaldı. E, tabii e, diğer sektörlerin e, zor koşullarda olması bağış durumunu da etkilemiş oldu. E, bağış olmayınca da do- doğal olarak e, bir takım zorlanmalar oldu ama yine de e, gerek Ataşehir e, Spor Kulübü Başkanımızın fedakarlığıyla gerek Ataşehir Belediye Başkanımızın fedakarlıklarıyla e, süreci götürmeye çalıştık. Çalışıyoruz da yani. Yani ilişkiler tabii ki spor şeyi olarak iyi ama e, tabii ki ekonomik anlamda sadece Ataşehir Belediyespor'un değil, genel olarak kadın futbol kulüplerinin böyle bir sorunu var. Yani yeteri e, yeterlilik anlamında e, şeyini karşılamıyor. Çünkü e, Avrupa'ya ve e, yurt dışındaki birçok ülkeye baktığımızda e, kadın futboluna e, yaratılan imkanlar, koşullar e, Türkiye'ye göre biraz daha üst noktada. E, o seviyeye ulaşılırsa e, eminim ki hem e, genç yaşta, çocuk yaşlarda yetişen e, kızlarımız e, daha iyi bir sporcu olacaktır. Hem de gelecek süreçlerde belki yurt dışında da e, çok ciddi başarılara imza atacaklardır. O yüzden en azından Avrupa koşullarına yaklaşır bir e, maddi olanak imkanlarını sağlayabilirsek e, Türkiye'miz için, gelecek için e, daha olumlu olacaktır diye düşünüyorum. Ama şu anda e, tam istenilen aşamada değil. E, düşük ama her geçen gün de artıyor. Öyle de bir durum var. Özellikle pandemi dönemi öncesinde bir ivme yakalamıştı aslında kadın futbolu. E, bunlarla ilgili tabii e, şu çok önemli. Yani önce bireylerin ve ailelerin öncelikle spora e, ilgisini arttıracağı yöntemleri bulmamız lazım. İkincisi kızlarımızın e, ayrıca bu alana, hani erkek hegemonyası olan bir e, spor halinden çıkarıp bu işi e, kadınların da kızların da bu işi e, gayet net yapacağı, e, daha iyi hatta yapacağını e, sağlay e, ifade eden gerek e, sosyal çalışma, gerek sosyal projelerle bunu e, arttırmak lazım. Bununla ilgili de hatta e, bizim işte şampiyon olmamız e, bu şeyi çok etkiledi. Özellikle e, ilçeyi, ilçe ilçenin komşularını e, çok etkiledi. E, bu başarılar biraz daha artarsa eminim ki bu ilgi, alaka, e, destek de artacaktır. E, bunlarla ilgili özellikle başta sosyal projeler olmak üzere e, bu gibi e, imkanları arttırmak ve özellikle yerel olsun, genel olsun, gerek belediyeler gerek valilik aracılığıyla biraz da sosyal projeleri, kampanyaları arttırmakta fayda var diye düşünüyoruz.